Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir araba inceleyeceğiz ve bu arabamız dediğim gibi yeni gelmiş. Bu videoda bu arabayı inceleyeceğiz. Yeni gelen araba nasıl bir şeymiş veya nelermiş ya da güzel tırmanıyor mu veya güzel araba mı, hepsini bu videoda göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle dışarıda yağmur yağıyordu. Arabayı buraya getirdim arkadaşlar. Dediğim gibi içeriye getirdim. Yani metronun oraya getirdim arkadaşlar. Şöyle şu mikrofonu şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada polisler falan var. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şöyle içeri doğru gitsek ne olur, bize saldırırlar mı? Para ödemeden içeri girdik. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi arabayı size göstereyim hangi araba olduğunu. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Hemen şu arabayı belki görüyorsunuz. Yeni geldi bugün. Yeni eklendi arkadaşlar. Bu araba gördüğünüz gibi mükemmel bir araba. Kendisini deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir araba olacağını. Kendisini bu videoda görüyorsunuz. Buraya getirdim. Dışarıda dediğim gibi çok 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 kötü yağmur yağıyor. Ben de buraya getirdim. Gök gürültü sesini bile duyuyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Hemen burada nasıl çıkartacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Buraya getirdik ama çıkarması nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi biraz zorlanabiliriz arkadaşlar. Çıkarmaya da çalışmaya çalışacağız bakalım. Şöyle döndüreceğiz burayı. Çok büyük araba arkadaşlar yani. Öyle böyle değil. Bismillah. Şimdi çok çok büyük araba. Bunun tam olarak şuradan çıkması gerekiyor. Bakın nasıl tırmanıyor. Bakın bakın. Görüyor musunuz nasıl tırmanıldı az önce? Bu bir test ürünü gibi bir şey oldu. Bakın nasıl çıktı. Yani bu merdivenleri bile tırmanıyorsa bu araba nereleri tırmanmaz acaba, bir aklınıza tutun arkadaşlar. Yani bayağı ağır bir araba. Bayağı da güzel bir Hummer görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel tırmanıyor aslında. Şimdi bir bakalım bu arabayı modifiyesini yaptıktan sonra neye benzeyecek? Burada bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle dediğim gibi modifiye yapmak için yerine gidiyoruz. Bakalım orada modifiyesini yapacağız kardeşlerim. Şimdi öncelikle şuraya bir giriş yapacağız. Yavaş yavaş. Buraya bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, burada birazdan modifiyesini yapacağız. Çok güzel bir modifiye uygulayacağız. Sonuna kadar izleyin kardeşlerim. Şimdi tekrar arabaya biniyoruz arkadaşlar. Oh, yanlışına bindi. Çok araba var arkadaşlar. O yüzden yanlışına binmesi saçmalık olabilir ama gerçekten bakalım.
Şunun önünde duruyorum, farklı arabaya biniyor. Abi şunun içine bakar mısınız? 4 kişilik ya. Ayı gibi bir araba. Evet arkadaşlar, şimdi ayı gibi arabamızın modifiyesini yapacağız. Görüyorsunuz gerçekten çok büyük bir araba. İçini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu arabayı neye benzeteceğiz? Çok ben de sizler kadar merak ettiğim için hızlı bir şekilde şu neymiş? Wow. <laughs> Wow. Çok pis korumalı bir araba gerçekten, bakar mısınız? Açıkça söyleyeyim, bayağı korumalı bir araba. Şöyle bir bakalım. Wow. Yavaş yavaş şöyle üstten gideceğiz. Bakalım neler varmış. Şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi. Göz atalım. Öncelikle hepsine. Tamam, bu daha güzelmiş. Bu güzelmiş arkadaşlar. Mükemmel bir araba gerçekten. Ağır ama. Öyle böyle değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çift egzoz takalım. Burası neden siyah onu da çözemedim de. Neyse. Böyle yapalım. Arabanın rengi büyük ihtimalle ne renk olur? Büyük ihtimalle şey rengi olur arkadaşlar. Sarı renk olur. Yani başka bilmiyorum yani, sarıdan başka bir şey yapacağımızı düşünmüyorum. Neymiş şurası? Abi bir Türk bayrağı eklemez mi insan buna ya? Baksana hep Amerikan bayrağı falan. Öyleyse ben de eklemiyorum abi onu. Ağır bir araba. Çok ağır bir araba arkadaşlar. Bak mermiyi nasıl ekledi burada, görüyor musunuz? Buraya mermi falan ekledim. Aslında roket mi mermi mi ondan çözemedim. Galiba mermi. Roket değil. Minisini de ekledim. Bu şimdi rengini yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi. Abi siyah da güzel duruyor ama sarı daha güzel durur diye düşünüyoruz. Bakalım. Ya sarı daha güzel duruyor bence. Sarı olsun. Şöyle olsun. Şimdi bakalım bu neymiş. Böyle yapalım. Geri gelelim. Şöyle bir tık tık daha geri gelelim. Üstüne bir şey eklenir mi? <laughs> Bence güzel olmaz. Ama mecbur ekleyelim ya. Işıkları olacak üstte, biliyor musunuz bunun? Mesela ışıkları olursa süper olur ama çok büyük de oldu aslında. Ne bileyim, böyle daha güzel duruyor. Evet, şöyle yapalım. İndirelim abi. Çok büyük olmasın öyle.
Şöyle wow. Abi çok iyi oldu, bakar mısınız? Wow. Mükemmel oldu abi. Tam bir tabut oldu. Şöyle, şöyle dışarıda içten de görünsün böyle ya. Bakayım. Böyle mi daha güzel, böyle mi daha güzel? Bir bakayım nasıl güzel oluyor. Aslında böyle daha güzel görünüyor. Aynen. Öyle içten görünmesi güzel olmuyor. Böyle daha güzel. Turbosunu da ekledik. Tekerleklerini de ekleyeceğiz. Büyük ihtimalle tekerleği ekleriz ya. Offroad tekerleği ekleriz. Ancak buna bir offroad tekerleği güzel gider. Başka tekerlek bilmiyorum abi. Buna başka tekerlek gitmez bence. Ama böyle tekerleklere gider ancak. Şimdi şöyle bir bakalım. Güzel. Şimdi patlamayan tekerlek yapalım. Büyük ihtimalle bu araba patlamayacak. Öyle görünüyor arkadaşlar. Biz de buna bir patlamayan tekerlek ekledik. Camların her şeyi kararttık. Şimdi dışarı çıkartacağız. Neye benzettiğini bakacağız arkadaşlar. Dışarıda yağmur yağıyordu en son. Wow. Wow wow. Uhuhuhu. Uhuhuhu. Arabaya bakar mısınız arkadaşlar? Şaka gibi. Efsane. Efsane. Wow. Abi harbiden efsane araba. Ben başka bir şey demiyorum. Bakın. Bir aşağı inelim, şu arabayı bir inceleyelim. Tank gibi araba abi. Zaten tanktır da. Ama harbiden tank gibiymiş ya. Abi görüyorsunuz, arabanın içini size göstereyim. Arabanın içi böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Baya mükemmel araba ya. Araba bir askeri arabasıdır bu arkadaşlar. Bilginiz olsun, bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. Bir askeri arabası var arkadaşlar. Ve askeri arabasını bu hale getirebiliyorsunuz kardeşlerim. Bilginiz olsun, modifiyesini yapabiliyorsunuz yani. Hemen şöyle bir yapalım. Şunu tekrar kapatalım. Şimdi arabanın sürüşüne geçelim. Araba mermi de sıkabiliyor, görüyorsunuz. Araba aslında kurşun geçirir mi bilmiyorum ama sanki kurşun geçirmeyecek bir, yani o kadar iyi bir şey diye düşünüyorum. Şu arabanın üstüne çıkar mı? Wow, arabayı vurdu. Gol oldu vallahi. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Uhuhuhu, bayağı iyi abi. Abi araba bayağı iyi, bilginiz olsun. Bakın.
Şöyle bir şey yapalım polisler gelene kadar. Ama çok çabuk yani patlamıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani erken bir patlama yaşayamazsınız. Yani yavaş yavaş patlıyor. Yani neden böyle yavaş yavaş bilmiyorum. Arkadan da bir şeyler bırakıyor, bilginiz olsun bakın. Görüyorsunuz. Normalde bu siyah renktir arkadaşlar. Ama yağmur yağdığı için, yerde yağmur olduğu için bu renkte yağabiliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen polislerin nereden geldiğine doğru bir gidelim bakalım. Canımızı nasıl etkileyecek bunlar? Ben de merak ettim açıkçası. Şu anlık bir camda kırıklık hissetmedim, yani görmedim. Polis polisi eziyor, böyle bir şey var mı? Yani şimdilik camın gittiğini, yani canımın gittiğini görmüyorum. Bakın buralarda ışık yanıyor bakın. Üstlerde yanıyor. Ben bu yüzden dedim buraya ışık eklerim diye. Şu anlık canım oynamıyor ama ilerleyen zamanda oynar diye düşünüyorum. Bakalım. Cam kırılmış arkadaşlar. Can gidiyor. Cam kırıldı. Cam kırıldı. Cam dayanmadı. Önden kırıldı. Önden cam kırıldı. Fazla dayanıklı değilmiş harbiden camı. Dediğim gibi şimdi en iyi kaçış iyi kaçıştır. Ya araba kolay kolay patlamaz. Onu ben size söyleyeyim. Ama camı çok çabuk erken patladı. Onu gördünüz. Yani arabanın camı gitti. Keşke arabanın camı gitmeden yani patlamasaydı iyi olurdu. Ama patladı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle dönelim arkadaşlar. İyice bunlar peşimize verecek belli ki. Biz de buradan kaçarız abi. Ama kaçışlarda sıkıntı yok. Önünüze geldiği zaman, vurduğu zaman harbiden sizi pert edebilir. Bilginiz olsun. Ama dediğim gibi böyle gidebilirsiniz. Ön camınızı tutturmadığı sürece sıkıntı yok.
Araba zaten pert oldu. Arabanın kapıları da açıldı. Baba yandık biz. Arabanın kapıları da açıldı. Arabanın kapısı da gitti. Başka ne diyeyim? Arabanın kapısı da gitti bakın. Tutturmamak lazım. Tutturursa bizi bitirirler abi. Tutturmamak lazım. Arabanın kapıları da gitti abi. Vallahi ben anlamadığım şey şu. Yani bu araba güzel bir araba ama yani beklediğim kadar çıkmadı. Yani polislerin arasına giriyorsun. Dediğim gibi görüyorsunuz hale geldik. Şaşırdım yani. Bu araba mükemmel bir tasarımda gerçekten. Yani kapıların kalınlığına bakıldığı zaman yani kurşun geçirmez gibi görünüyor ama dediğim gibi arkadaşlar kurşun geçiriyor arkadaşlar. Ve kapılar da bu tarz dağılıyor gördüğünüz gibi. Yani oradan düştüm, kapıları bu hale geldi. Yani mesela başka bir araba olsaydı belki kapıları kırılmayacaktı da. Yani bu arabanın kapısı bile kırıldı. Şaka ama gerçek. Şu anda polisler peşinde baba. Nasıl kaçacağım ben de bilmiyorum. Elimden geldiği kadar kaçmaya çalışacağım ellerinden. Bir bakalım. Bari şuradan çıkarmaya çalışalım diyeceğim ama bakın <laughs> çıkamadı. Wow, iyi çıktı lan oradan. Baksanıza abi bayağı iyi çıktı oradan. Bayağı güzel çıktı bakın. O, ya işte offroad arabası olabilir bence bu. Bu kadar ağır olması normal değil ve buradan çıkması hiç normal değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl buraya çıktığını ben bile şaşırdım açıkçası. Dediğim gibi polisler şu anda peşimde, nasıl kaçacağımı ben de bilmiyorum. Kapılarda ne bileyim onu çıkmaya çalışıyorum. Böyle zıplaya zıplaya kaça kaça çıkacağız buradan. Yapacak bir şey yok. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum gitti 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 lan, gittim gittim. Polisler şimdi benim gördünüz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu videomuz buraya kadar da, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde bize abone olmayı unutmayın. Arabamızı aldılar. Hayırlı olsun. Şimdi hoşça kalın.